Hepinize de tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Serhat, bu güzel'de Dorkli'de oynuyoruz. Evet, yanımda Safa var. Hoş geldin Safa.
Arkadaşlar, bu oyunu biraz sonra indirdim. Çok güzel bir oyunmuş. Merak ettim.
Evet, Acep diyoruz.
Acep diyoruz. Başlayalım oyunumuza.
Birazcık oyun böyle. Şu adam ekran bir daha ha açılıyor. Yeni oyun diyelim bakalım. Evet diyelim.
Arkadaşlar gelelim. Oturalım.
Safa.
Serhat bir tane ben
Tek ben oynayacağım çünkü beni çok seviyorlar. Beni hiç bunlar görmedi ki. Ha, başladı, evet. Oyunumuzu
Çevremizde göstermek için yürü.
Evet. Şöyle bir yere gidin diyor. Evet, geldik.
Kapıyı açmaya çalış.
Lan.
Açılmadı. Kilidini bulacaksın.
Evet.
Ben sana kilidini buldum.
Ben bilirim. Dur dur, ben bu oyunu küçüklükten beri bilirdim. Çünkü Sefa bak beni izle. Ha şöyle mi?
Üstüne çık şimdi.
Ha şöyle anladım bak. Şöyle yapıyoruz. Oğlum senin dakliden mi mideni kide misin? Senin kafana boğaracağım şimdi şuradan. Aha.
Hayır kaç. Kuş, ne diyor bir dakika, sen bunu yapamazsın. Neymiş? Arkadaşlar ben geçtim.
Arkadaşlar Bir elma.
Bir elma al.
Elma mı yiyeceğiz bence?
Tabii ki de hayır Serhat. Camı kıracağız.
Arkadaşlar video birazcık komik olsun değil mi Sefa yani?
Evet.
Herkes komik olmuş.
İçeri girelim. Anahtar.
Aa, Sefa.
Al şunu.
Alamıyor ki.
Ve açalım kapımızı. Arkadaşlar bu oyunu merak ettiniz değil mi? Kapı açıldı. Şimdi arkaya kontrol pencereden bakın.
Arkadaşlar Arkadaşlar bakın. Bu oyunu sadece telefonlar içindir. Değil mi Sefa?
Tabletlerde de yüklenilebilir.
Ama
Pek emin değiliz. Hayır! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Kaçma! Kaç! Gel buraya. Silahımı atacağım kafana.
Hayır Sefa, sakın gitme. O seni yakalıyor gerçekten.
Aa!
Aa!
Kaç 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 kaç. Burada
Keşke Hello Neighbor oynasaydık. Hello Neighbor.
Elma. Gel lan buraya. Ah! Nihayet.
Düşman.
Nihayet. Dur dur. Çabuk ol, çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar birazcık da ben oynayayım mı? Safa'ya yorumlara yazın.
Bir dakika.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Like atın.
Serhat Şimdi sen... Aa, bu kapı açılmış. Okey. Aa, kamera odası da açılmış. Aa, kılıç.
Sefa, kamera odasına bak. Bakalım Dakli de nerede?
Daha sizin gözükmüyor.
Sefa.
Şuradan gidelim bir dakika. Aa, bu kapı açılmıyor.
Bu Sefa niye kılıcı?
Arkadaşlar.
Arkada bu arada Sefa bana yüzük verdi, göstereyim.
Eyvah! Şarjım! Şarjım bitiyor. Komşu seni kovalıyor. Onu arız.
Ya çabuk ver, ben de oynamam lazım.
Çabuk şarj aletin peşine. Arkadaşlar, videoyu burada bölüyorum. Şarjımız bittiği için iyi günler, görüşürüz.
Sefa, Yaşar amcanın getir. Sefa.